Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir menü hazırladım sizler için. Balık ve yanındaki eşlikçileri bakalım nelermiş. Bugün dil balığıyla çok lezzetli bir yemek hazırlayacağız. Dil şiş yapacağız. Izgarada pişirebilirsiniz, döküm tavada pişirebilirsiniz. Ben bugün teflon tava tercih ettim. Ee, sebzelerle beraber şişlere takarak tıpkı mangal yapar gibi evinizde lezzetli bir dil balığı hazırlayacağız. Bir de güzel Yasemin pilavım var. Bu Yasemin pirinci baldo pirinçten farklı pişen, çok hafif kendi aroması olan farklı bir pirinç biliyorsunuz. Biraz daha lezzet katmak için portakal kabuğu rendeleyeceğim içine ve taze otlarla beraber servis edeceğim. Bir de güzel salata yapacağız. Bugün rezene salatası hazırlayacağım. Rezene çok kullanmadığımız kök bitkilerden biri. Ama salatasını güzel, farklı, ona yakışan e, lezzetlerle birleştirdiğiniz zaman oldukça keyifli bir salata oluyor ve balıkla çok yakıştığını düşünüyorum. Şimdi ilk başta Yasemin pilavını yapmakla başlayalım. E, daha sonra size salatanın tarifini anlatıyor olacağım. Yasemin pilavı dediğim gibi baldo pirinç gibi kavrularak ya da suda bekletilerek yapılan bir pilav değil. E, tıpkı makarna haşlar gibi pirinci önce haşlayacağız. Süzdükten sonra isterseniz tereyağında çevirebilirsiniz tıpkı makarnada olduğu gibi ya da salata gibi kullanacağız. Bugün içine bol taze yeşillik koyacağım demiştim. O yüzden zeytinyağı ile beraber karıştırıp servis ediyor olacağım. İlk başta hemen şöyle tencerenin altını yakalım. Ve kaynattığım suyu tencerenin içine alıyorum. Tuzlu suda makarna haşlayacakmışım gibi düşünebiliriz. Şimdi su kaynadığı anda hemen pirinci içine atacağım. Servis ederken de bol portakal kabuğu ile beraber servis edeceğim. E, bu arada rezene salatasını bir de lahana kullanmak istiyorum. Şöyle birkaç renk olsun. Kuru yemişler çok yakışıyor bu salataya. Ben kuru yaban mersinleri kullanacağım. Taze meyve de kullanabilirsiniz. Taze yaban mersin de kullanabilirsiniz. E, ama hepsinin lezzeti bir arada, biraz portakal, biraz lahana, biraz rezene Çok farklı ve lezzetli bir salata oluyor. Lahananın hafif salatalarda kullandığında turşulaşmış haline denk geliyorsunuzdur. Bu çok basit bir şey. Biraz sirkede beklettiğiniz zaman bütün rengini bırakır ve tamamen morarır. Ee, o yüzden ilk başta hemen şöyle rendeleyeyim ki o bir yandan rengini almaya başlasın. Bu kadar benim için yeterli olacak. Şöyle bir kasenin içine önce lahanayı rendelemekle başlayalım. Bu arada suyumuz kaynadı. Şöyle pirinci suyun içine atıyorum. Hiç ağzını kapatmayacağım. Makarna haşlar gibi. Burada haşlanacak o. Lahanayı ince ince doğrayabilirsiniz ama bu tarz bir mandolin tarzında rendeniz varsa çok daha kolay oluyor. Bütün lahana aldığınız zaman hepsini bu şekilde doğrayıp sirkeli suda birazcık da içine tuz katarak bekletebilirsiniz. Kavanozlayabilirsiniz ve salatalarda hemen üzerinden şöyle biraz alıp salatanın üstüne serpmesi çok daha kolay oluyor. Ben bugün kullanacağım kadarını yapıyorum. Şimdi içine şöyle bir yemek kaşığı kadar sirke ve biraz da tuz ilave edeceğim. beş dakika içinde bütün renginin morardığını göreceksiniz. Şöyle hemen kenara alalım. Bu arada pirinci kontrol etmek istiyorum. Ara ara karıştırmak gerekiyor yapışmaması için. Yağsız bir suyun içinde haşlıyoruz çünkü. Biraz daha pirinçlerin pişmesi gerekiyor. Ben orada artık balık şişleri hazırlayabilirim. Şöyle çöp şişler kullanıyorum. Bunlar artık bütün marketlerde satılıyor. Çok rahatlıkla da bulabilirsiniz. Öncelikle balığın üzerine biraz tuz. Çok az da karabiber gezdireceğim. Biraz zeytinyağı.
Şimdi bir eldiven yardımıyla balıkları küpler halinde doğrayacağım. Dilerseniz uzun şekilde de şişe takabilirsiniz. Çeri domatesleri özellikle küçük seçtim ben. Şöyle sivri biberlerim var. Şişe gelecek şekilde onlardan da küçük küçük parçalar ayıralım. Balıktan da uzun uzun şöyle parçalar doğruyorum. Mezgit ya da fener balığıyla da yapabilirsiniz ama en çok dille yakışıyor. E, mevsimindeyseniz dil balığıyla çok lezzetli. Evinizde kendiniz de bu şekilde şişler hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu çöp şişleri alıp şöyle sırasıyla domatesden şöyle rulo halde takıyorum. Balıktan, biberden, sonra tekrar balıktan, tekrar domatesden. Bir parça defne yaprağı takabilirsiniz. Ve uç kısımlarını da en son limon dilimleyeceğim. Limonları takacağım hepsinin ucuna. Eğer seviyorsanız aralara minik minik mantarlar da yerleştirebilirsiniz. Hepsi birlikte çok rahat pişiyorlar. Bu şekilde önden birazcık tuz, karabiber ve zeytinyağında bekletmek bile, balığa bir ön işlem yapmanız bile çok farklılaştırıyor lezzetini. Artık pirincin altını kapatıyorum. Birazdan süzeceğim. Şöyle son bir tane daha şiş hazırladıktan sonra, kılçıksız olduğu için çocukların da yemesi çok kolay oluyor ve çok severek tüketiyorlar.
Bir tane de limon kullanmak istiyorum. Şöyle uç kısımlarına da minik limonlar saplıyorum. Hem şişten çıkmamış oluyorlar pişirirken hem de limonun da kokusu şişe geçmiş oluyor. Dil şişlerimiz hazır. Hemen ortada toparlayalım. Teflon tavada onları çevireceğim. Bir de artık pirinçlerimizi süzmüş olacağız. Pirinçleri süzdüm. Pirinci süzdükten sonra hafif ılıkken e, buluşturacağınız lezzetlerle birleştirmek çok iyi oluyor. Ama yeşilliklerini biraz daha soğuyunca katacağım. O yüzden şimdi zeytinyağını katıyorum hemen. Hem yapışmasın diye hem de iyice içine lezzetini çeksin diye. Bir de portakal kabuğu rendeleyeceğim demiştim. Bu güzel kokuyu tamamen arasına karıştırmak istiyorum. Limon kabuğu ya da misket limon yine yakışan lezzetlerden birkaçı. Bu kez portakallı yapalım istedim. Hemen zeytinyağı ve portakal kabuğuyla karıştırıyorum ki ılık haliyle o bütün lezzeti çeksin. İçine zaten tuzlu suda haşladığımız için ekstra tuz katmaya gerek yok. Yeşilliklerini doğramak için birazcık daha soğumasını bekleyeceğim. Çünkü salata gibi tüketeceğiz balığın yanında. Eğer sıcak servis edecekseniz de masaya tam getirmeden birkaç dakika önce yeşillikleri atarsanız içine yeşillikleriniz sararmış ya da kararmış olmadan direkt servis etmiş olursunuz. Şu anda zaten inanılmaz güzel kokuyorlar. Hemen tavanın altını yakıyorum. Artık balığı pişirmeye başlayacağım. Yine zeytinyağı kullanıyorum. Balığı biraz zeytinyağında marine etmiştik ama kızartırken de tavaya çok az zeytinyağı ilave ettim. İyice ısınmasını bekleyeceğim. Tavada sürekli çevirerek pişirdiğiniz zaman tamamen hepsi pişmiş oluyor. Bu şekilde şişte olmaları pişmelerine engel olmayacak, merak etmeyin. Yavaş yavaş dizmeye başlıyorum.
Defne yaprağı farklı bir e, aromadır. Eğer çok sevmiyorsanız koymaya da bilirsiniz tabii ki. Döküm tavada da yapabilirsiniz. Döküm tavada biraz daha zorlaşıyor. E, aralarında döküm tavanın üzerinde yüzeyinde bazı çizgiler var biliyorsunuz. Aradaki o sebzeler ve girintili e, balık parçaları pişemiyor ya da dış yüzeyi yapışıyor. O yüzden ben hep düz tava tercih ediyorum. Ama büyük bir ızgarada ve mangalda da yapabilirsiniz. Şimdi onlar orada kızarırken biz pilavın artık yeşilliklerini yavaş yavaş doğrayalım isterseniz. Ben frenk soğan kullanıyorum. Normal taze soğanla da yapabilirsiniz. Portakal olduğu için içinde dereotu çok yakışıyor. O yüzden dereotu tercih ettim bugün. Soğanla birlikte bol da dereotu doğrayacağım. Evet, balıklar şöyle hafif hafif pişmeye başladı. Her tarafı eşit bir şekilde çevir-, pişene kadar çevireceğim. Yani sadece tek bir yüzeyini çevirmekle kalmayacağım. Bol dereotu doğrayacağım demiştim. Dereotlarını da ince ince kıyıyorum. Balığın yanında kullanılabilecek en güzel pilavlardan biri bence. E, tavuklu da çok yakışıyor ama bu portakal özellikle dil şişle çok bütünleşen bir lezzet. O yüzden salatada da portakal kullanıyorum. Şöyle diğer yüzlerini çevirelim. İyice nar gibi kızarana dek şöyle çevireceğim. Pilavı servis edeceğim tabağa alalım.
Bir de balığı servis edeceğim tabağı şöyle kenara alıyorum. Her tarafının iyice kızardığından emin olun. Şöyle kızaranları hemen tabağa almaya başlıyorum. Balık ve pilavımız hazır. Şimdi salatayı tamamladıktan sonra artık soframızı kurabiliriz diye düşünüyorum. Burada lahanamız iyice rengini bırakmaya başladı. Bakın kıpkırmızı oldu. Bunu kavanozda dediğim gibi buzdolabında beklettiğiniz zaman e, mosmor bir şekilde göreceksiniz. O yüzden salataların üstünde hem renk hem de çok güzel bir lezzet katıyor. Rezene tek başına bile tüketilebilecek, tek başına salatası yenilebilecek kök sebzelerden biri demiştim. Çok fazla kullanmıyoruz ama oldukça lezzetli, mutfağımıza biraz geç girdi, geç tanıştık ama e, farklı şeylerle birleştirdiğiniz zaman oldukça lezzetli oluyor. Bu dal kısımlarından da kullanacağım ama öncelikle şu kök kısmını çok ince ince kıyıyorum. Yine aynı şekilde mandolinden de geçirebilirsiniz bunu. Şöyle bir kabın içine alacağım. Hemen diğerini de doğruyorum. Saplarını da tıpkı dereotu gibi kullanabilirsiniz. Özellikle üzerindeki dallar biraz anason kokusu, biraz rezene tadı geliyor ama yine o da dereotu gillerden. Şu dibindeki kök kısmını ayırıyorum. Şimdi ayırdığım bu birkaç daldan şöyle parçalar koparıp birazcık da ondan kıyacağım içine.
Şimdi bir sos hazırlayacağım ve bu sosun içinde de birazcık rezeneyi ovuşturacağım. Bir tane portakalın suyu, bu yeterli. Tuz ve zeytinyağı katacağım. Limon yerine portakal kullanıyoruz burada salata sosunda. Şöyle tuzunu da ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. Çırptığım sosu rezenenin üzerine döktüm. Yine bir eldiven yardımıyla onu da tıpkı lahanada yaptığım gibi iyice lezzetlensin istiyorum. İçine kuru yaban mersinleri ilave edeceğim demiştim. Şimdi salata tabağına alalım. Biraz rezeneden, biraz da lahanadan sırasıyla dizeceğim. Kalan tüm sosu gezdiriyorum. Üzerine yine biraz portakal kabuğu ve bir iki dalda rezenenin kendi dallarından ilave ediyorum. Bugün bu balık sofrasına dilin yanına en çok yakışacak pilavlardan birini yapmak istedim. Tavukla pilav ne kadar yakışıyorsa balıkla da aynı şekilde yakıştırabilirsiniz ama doğru pirinci ve doğru pilavı kullanarak onunla da eşleştirme yapabilirsiniz. Rezene çok fazla mutfaklarımızda kullanılmıyor ama bu haliyle mutlaka denemelisiniz. Özellikle e, tadını çok beğenmediğiniz ama yararlı olan kök sebzeleri farklı meyvelerle birleştirerek salatalarda çocuklarınıza da yedirebilirsiniz. İçine dilediğiniz tüm yeşillikleri katarak rezeneyi sadece böyle aralarda da kullanabiliyorsunuz. E, ben çok severek tüketiyorum. Birazcık sirkeli ya da böyle ekşi, asidik bir şeyle bugün özellikle portakal kullanmak istedim çünkü balığa portakal çok yakışıyor.
Beklettiğiniz zaman lahananın da, kerevizin de, e, bu tarz kök rezenenin de tadı bambaşka yerlere gidiyor. Mutlaka denemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bugünkü sofralarımızı da bu üç güzel tarifle kurduk. Bir başka gün yine birbirinden farklı lezzetlerle ben burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.